Belediye Başkanı İsmail Ok, Balıkesir'de 148 tane istimlak yaptık ve 1,5 trilyonun üzerinde para ödedik. Burada da 3 istimlak daha yaptık. Şu anda toplam istimlak 151 oldu ve vatandaşlarımıza paraları ödendi. Biz istimlak yaparken de beddua değil dua alıyoruz, dedi.
Vatandaşın evinin değeri neyse onu vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Ama kıyasıya pazarlık yapıyoruz. Evet. Sonuçta Balıkesir halkının parası bu. İşte şurada iki araç yan yana geçemiyordu. Araçlardan bir tanesi ne yapıyor? Bekliyor. Ya yukarıda ya aşağıda. Evet. İşte bu yaptığımız istimlak sonucu evet geliyor.
Şu anda mesela geliyor. Buradan bir araba gelse mecburen burada bekleyecek.
Evet. Mecburen burada bekleyecekti. Ama evet, bundan sonra artık Allah'ın izniyle şu bunların paraları ödendi. İstimlak imzaları atıldı. Bu binaların harfiyatı, 3 tane binanın harfiyatı kaldırıldığında burada arabalar birbirini beklemek zorunda kalmayacak. İşte çok istimlak edilecek böyle yer var ama en problemli yerler nereyse kaynaklarımız sınırlı. Keşke hepsini istimlak etsek. Burası da yıkılacak artık, bu bölge sorunlu bölge olmaktan, bu sokak çok problemli bir sokak olmaktan çıkacak.
Başkan Ok ayrıca Balıkesir'de Gündoğan olmak üzere, Bahçeli Evler'in başı ile Karatepe'nin başındaki kavşak olmak üzere böyle birçok sorunlu yeri hallettik, halletmeye de devam edeceğiz, dedi.
Mezarlığımız da doldu. 255 bin metrekare mezarlık yeri istimlaklarına başlandı. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunun 155 bin metrekaresi bu da Kepsut yolu üzerinde istimlak tamamlandı. Yani böyle yıkılacak binalar, yol, cadde üzerinde, sokak üzerinde kalan binaların haricinde bu tür yatırımlar içinde istimlaklarımız devam ediyor. Görüyorsunuz Balıkesir Belediyesi her alanda ama her alanda çalışmalarına büyük bir devam ediyor.
Başkanım bak yayalar için de tehlikeli. Şimdi mesela buradan araç geliyor.
Evet.
Bakın çok denk geldi.
Kesinlikle.
Öbürü bekliyor. Bak tam tesadüf işte.
Bekliyor. Aynen öyle işte. Aynen.
Yaya da oradan zor sıkışıyor.
Bunu aynen öyle.
Bak geri geri gidiyor. O kadar tesadüf yani.
Bunu ayarlasan denk gelmez işte.
Denk gelmezdi.
Ama bundan sonra bunlar yaşanmayacak inşallah.
Evet.